Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Survivor'da neler oluyor? Artık sürekli bir kavga hakim. Acun Ilıcalı bakın bu duruma nasıl bir müdahalede bulunacak. Bu haftanın ikinci kadın dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da çok uzun süredir bir mavi takım hakimiyeti izliyoruz. Ve bu durum artık can sıkıcı olmaya başladı. Hem heyecanı bitiriyor hem de gerçekten kırmızı takıma bayağı bir üzülmeye başladık. Ne doğru düzgün yemek yiyebiliyorlar ne bir oyun kazanabiliyorlar. Bu yüzden Survivor'da son zamanlarda çok fazla bir şekilde kırmızı ve mavi takım karışsın. Daha eşit bir hal alsın. Hem böylelikle kavgalar azalır, yapılmış olan kulisler, hain planlar azalır. Hem de artık daha eşit bir takım olursa düzgün bir Survivor izleriz. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence takımlar karıştırılmalı mı? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer Survivor severlerle paylaşmayı unutma. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını ben açıkçası kırmızı takımın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bu gidişe artık bir dur diyeceklerdir. Zaten Efecan'ın gitmesi parkurlarda kırmızı takımın elini güçlendirdi. Bununla birlikte gaza gelen ve ivmelenen kırmızı takım bu haftanın ikinci dokunulmazlığını kazanacaktır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.